Etli keşkek tarifi. Düdüklü tencereye dört yemek kaşığı zeytinyağını ekleyelim. Üzerine soğanları ekleyelim. Daha sonra üzerine iki yüz elli gram kırmızı et, iki su bardağı yıkayıp suyunu süzdüğümüz keşkekler ekleyelim. Daha sonra üzerine yarım tatlı kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı, yeterli miktarda tuz ekleyelim. Son olarak üzerine iki buçuk litre sıcak su ekleyelim. Kısık ayarda üç saat pişirelim. Pişirdiğimiz keşkeği tahta kaşık ile ezelim. Keşkeğin üzerine kızgın yağda erittiğimiz sosu ekleyelim. Keşkeği sıcak olarak istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.